Hepinize merhabalar arkadaşlar. Yepyeni bir Dream League Soccer 2017 videosu ile karşınızdayız. Çok efsane bir video olacağından eminim. Çünkü kendimizle maç yapıyoruz. Melikan da var yanımda. İlk yarıyı Melikan.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk. Zaten hep yanımdasın. Niye hoş buluyorsun? <laughs> İlk yarıyı Melikan, ikinci yarıyı ben oynayacağız. Formalar karışmasın diye bir tane de mavi forma yaptık. İki takımda oyuncuların hepsi yüzgen. Onların narşingi dolu, bizimki biraz şey olmuş.
Aynen.
Kadromuz şu şekilde.
Muhteşem bir kadro.
Oyuncu değişiklikleri de olacak bu maçta. Dedik ve biz şu formayla oynayalım. Onlar mavi formayla oynasınlar. Melikan hazır mısın?
Evet.
Başladık. İlk yarıyı Melikan oynayacak. Melikan oynarken ben spikerlik yapacağım. Ben oynarken de Melikan spikerlik yapacak.
Bu nasıl?
Spiker.
<laughs> İşte o çok karışık olur. Mesela Ritchie'nin karşısında Richie.
He lan. <laughs> Aynen. İşte marşlar okundu. Tokalaşıyor oyuncular. Önce bizim kadromuz. Sonra onların kadrosu diyeceğim de. İkisi de aynı kadro. Yavaş yavaş Melikan'ı tablete vereyim. Kaptanlar selamlaşıyor.
Az önce Melikan'ın tableti vereyim dedim.
<laughs>
<laughs> Bale.
Ve maç başladı.
De.
Hadi be.
O.
Sako. Hızlı çıktı Bale. Tabii çok hızlı bir oyuncu olduğundan hızı 95. Kim bu? Sako mu?
Alaba.
Alaba mı?
Sako mu?
Sako mu? <laughs>
<laughs>
Sako lan bu. Sako'nun dışa doğru ortası. Richie. Bale. Bale. Bale ve gol!
Koça seni böyle görmek istemezdim. <laughs>
Bale. Melikan hızlı hızlı geçmesen güzel olur. Ronaldo. Ronaldo'dan topu aldı. Merşing. Bale'a güzel pas ama Sako kademede. Şimdi Ronaldo bir karşı atak şansı. Ronaldo. Alaba. Yine Ronaldo. Bale gole mi gidiyor Bale? Bale gole gidiyor. Bale yere vurdu.
Aşırı yapacaktım, aşırı olmadı ya.
Ochoa başlatıyor. Richie vurdu kafayı. Narsingh. Ronaldo alamadı. Danilo. Alaba.
Bale gidiyor.
Bale aldı. Geri kaptırdı. Kante. Faul beklentisi Bale'dan. Şimdi De Bruyne aldı. Ronaldo. Narsing'e harika pas. Narsingh. Narsingh ikinci gol. 25. dakikada ikinci gol geliyor. De Bruyne'den Ronaldo'ya pas. Ronaldo çok güzel görmüş Narsing'i. Narsing'e de topu kaleye göndermek kalıyor. Bale başlatıyor. Ronaldo. Kante. Ronaldo'yu geçemedi. Kante'den Narsing'e geçmiyor şimdi Danilo. Kontra atak şansı. Narsingh. Yüzlüksün sen be. Bale rövaşata pas mı? Richie'nin önü bomboş. Richie gole gidiyor. Richie vuramadı Richie.
Ya ben dokundum da değmemiş elim ya.
Sen yanlış yere dokunuyordun. Tablete dokunuyordun. Ben görüyordum çok iyi. Sako vuramadı kafayı. Şimdi Bale. Bale hızlı başladı ama. Danilo Narsingh aldı. Narsing'den sık hareketler.
Allah.
O bir ara pası düşüncesi ama dedi be.
Keşke Kante çok hızlı koşuyor diye Kante'ye vermek istiyorum ama Kante.
Kante yerinde duramıyor.
Kante kaçma lan.
Kante bir oraya bir buraya. Kante aldı. Kante. Kante Richie.
Kante yok.
Sako aldı. Şimdi yine Kante. Sol kanatta arkadaşı bomboştu Kante'nin ama kendi gitmeyi tercih etti. Kante gole gidiyor. Kante! Üçüncü gol. İlk yarıda geliyor. 45+1. dakikada teknik direktör ve oyuncuların sevinci ekranlarınızda. Kante indi çizgiye kadar. Sonra çekti. Biraz yerden biraz yukarıdan işte.
PES'teki taktiğime benzer yapmışım. <laughs>
Evet ama komik bir şey mi? Hayır. Ve şimdi tableti ben alıyorum. Önce bir oyuncu değişikliği yapalım. Biz oyuncu değiştirince onlar da aynı oyuncu değişikliğini mi yapıyordu?
Yok. Sadece ilk yaptığımız kadro aynıydı. Bir yapmıştık abi.
Evet, bu ikinci kez oluyor. Neymar giriyor. Narsingh yerine. Amerikan sendeyiz.
Bale. Bale Riski. Ronaldo. Ronaldo'nun arkasında Ronaldo var. Ronaldo önüne geçti, alamadı. Kante.
Niye alamıyorlar lan?
Kante'nin önünde De Bruyne var. De Bruyne.
<laughs>
<laughs> Sidibe.
Dabu dabu dabu.
<laughs> Sidibe Alaba aldı. De Bruyne.
Dabu dabu.
Larking'in önü bomboş ama Sako yetişti. Sako'dan Bale'a muhteşem bir pas. Ama kaleci çıktı.
Ya.
Kaleci Ochoa bence güzel düşündü. Güzel bir ne ya. Ochoa vurdu De Bruyne. Sako. Sako aldı De Bruyne'den uzun pasını kullandı. Bale. Ay Bale diyorum ya. <laughs> Neymar.
Neymar. Havaya at sen topu Neymar. Zaten 3-0 öndesiniz. Bir oyuncu değişikliği daha mı yapalım Melikan? Sanki öyle dedin.
Neymar şut kaçmış? 95.
Kim girdi? Kim girdi? Ronaldo çıkıyor. Kim giriyor? Sayın seyirciler.
Messi.
Değil.
Bale. Higuain.
Değil. Yok değil bu sefer gerçekten Higuain oyuna giriyor.
Messi. Higuain. <laughs>
Onlar da oyuncu değiştirmediler. Hala takımlarına bayağı güveniyorlar sanırım. Richie'ler kafa topuna yükseldiler.
Richie. Kante. Kante De Bruyne aldı. De Bruyne Bale'ı gördü. Bence muhteşem bir düşünce. Bale. Bale daha çok hızlı koşuyor ya. Kante. Kante. Kante.
Hadi be. Kaleci yüzlük olunca bu şutlar girmiyor tabi.
Aynen. Korner vuruşu Kante kullanacak. Kante. Sidibe olmadı.
Uy.
Neymar dışarı vurdu.
Ah, offside'ı bozdu şu adam.
Uça
Sol üst köşede videoyu doğru bakabilirsiniz arkadaşlar.
uzun pas kullandı. Neymar. Neymar'ın önüne düştü. Pas Higuain. Higuain vurdu.
Nasıl kaleci?
Kalecinin tam üstüneydi o vuruş.
Daha gol atamadım mı?
Danilo kafaya vurdu. Bale. Bale'ın önü boş. Bale. Bale. Bale.
Bale! Gol!
Bale yapan Bale. Bu golü de ağlara götürdü.
Ne diyorsun sen? Ne alaka? Bale'ın golü. Bir oyuncu değişikliği daha olsun hadi bakalım. Hiç oynatmadığımız oyuncular var şu an yedeklerde.
Mascherano mesela. Sanchez mesela.
Sanchez. Gel şuna.
Daha onlar hiç oyuncu değiştirmediler sanki ya. Hadi.
Bale'in kafasını düşüyor.
Bale'ın kafası.
Evet, Messi gidiyor, Bale çıkıyor.
Oyundan.
Evet, Bale kullanacak. Aslında Bale çıktı da. <laughs> Evet, ve bundan önce Neymar. Neymar. Neymar Sako'ya bir çalım denemesi ama Sako daha
Hadi be. O da.
hızlı. <laughs> Alaba. Alaba orada kimi gördü? De Bruyne'yi gördü. De Bruyne. Sidibe. Sidibe'nin önü boş ama pası düşündü. Messi. Messi.
Allah Allah, bak boyu küçük diye hemen şey yapıyorlar.
Messi. Messi Messi'yi gördü. Messi. Messi. Messi gol. Bu da gol olsun diyor Messi. Ve ilk golünü abi senin yok. İkinci golünü abi senin üçüncü golünü Messi atıyor.
Ha benim.
90+4 verildi. Bir Ronaldo. Kante. Messi gidiyor. Messi. Messi üçe koyuldu. Messi pasını verdi.
Ya Neymar ya.
Bence kötü bir pas.
Bence değil, bence de. Ya niye geçtiler lan? Kupa alacaktık da.
Yüzünü dövmeye devam ediyor.
Ve bitti. Arkadaşlar bugünkü videodan bu kadar. Daha çok Dream League Soccer 2017 videoları gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay.